Herhangi bir kamu kuruluşuna kamu faturası düzenlemek istediğinizde panel üzerinden bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Elektronik fatura oluştur bölümünden bu işlemi sağlıyoruz. Öncelikle alıcı bilgilerini sisteme girmemiz gerekiyor. Eğer daha öncesinde fatura kestiğimiz bir kurumsa, yani sistemde kayıtlıysa kurum adını veya V K N'sini buraya yazdığınızda bilgiler otomatik tamamlama ile gelecektir. Fakat daha önce hiç faturalandırma yapmadıysak, bu kuruma ilk kez fatura keseceksek ekle bölümünden bilgilerini bir kerelik kaydetmemiz gerekiyor. Buradan kurum adını, e, müşteri türünü, daha sonrasında V K N, adres gibi bilgileri kaydetmemiz gerekiyor. Kayıt işlemini yaptıktan sonra artık kurum adını buraya yazdığınızda bilgiler otomatik tamamlama ile gelmiş oluyor. Fatura bilgileri alanından senaryoyu kamu olarak seçiyoruz. Fatura tipini şu an için satış seçelim. Düzenleme tarihi ve fatura saati şu an için düzenleme yapmış olduğunuz saat olarak otomatik tanımlanmış oluyor. Ödeme yapacak alıcı bilgileri kısmı önemli. Burada faturanın düzenlendiği kurum ile ödemeyi yapacak kurum aynı ise bu bilgilerin tanımlanmasına tekrardan gerek yoktur. O zaman alıcı bilgilerini kullan diyebilirsiniz. Eğer ki ödeme yapacak alıcı farklı ise buradan bilgileri mutlaka manuel olarak girmeniz gerekiyor. Biz şu an alıcı bilgilerini kullan deyip az önce girmiş olduğumuz kurum bilgilerini otomatik getirtiyoruz. Sonrasında buradan ödeme bilgisini havale E F T ile ödendi olarak seçiyoruz. I B A N bilgisini mutlaka girmeniz gerekiyor. Sonrasında eğer ki faturaya eklemek istediğiniz özel bir açıklamanız varsa fatura notu bilgisi alanından bu açıklamayı girebilirsiniz. Girmiş olduğunuz o açıklama faturanızın üzerinde yer alır. Sonrasında ürün eklememiz gerekiyor. Eğer ki daha öncesinde sisteme kaydı açılmış bir ürün değilse kaydını mutlaka açmanız gerekiyor. Yeni ürün ekle diyerek ürünü kaydedelim. Ürün adını girdik, stok kodu girdik, K D V oranını buradan seçebilirsiniz. Sonrasında bu bilgilerle kaydet demeniz yeterli olacaktır. Kaydettikten sonra ürün adı, stok kodu yazan kısma bu bilgileri yazdığınızda otomatik tamamlama ile geldiğini görüyor olacaksınız. Ürünü kaydettikten sonra miktar ve fiyat bilgilerini bu alandan da girebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi miktar ve birim fiyatı girdik. K D V'ye göre toplam fiyatı sistem kendisi otomatik olarak hesaplamış oldu. Şu an için bu şekilde fatura taslağımızı kaydediyoruz.
Şu anda kaydetmiş olduğumuz bu taslak en üstte gözükmekte. Fatura taslağından, yani buradaki göz işaretinden son kontrolleri sağlayabilirsiniz. Senaryomuz kamu, fatura tipimiz satış olarak gözükmekte burada da. Son kontrolleri buradan yaptıktan sonra eğer ki bir eksiklik veya bir hata yoksa faturayı resmi olarak kesebiliriz artık. Buradaki e-fatura yap butonundan resmi olarak faturamızı kesiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi faturamız kesildi, fatura numaramız oluştu ve faturamızın P D F'i oluştu. Faturayı kestikten sonra faturayı düzenle bölümünü açtığınızda e-fatura log diye bir kısım görüyor olacaksınız. Buradaki e-fatura log kısmını açtığınızda iletim log adımlarını buradan kontrol edebilirsiniz.